Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sindirim sisteminin ikinci kısmından bahsedeceğiz. Birinci kısmımızda temel besin maddeleri, sindirimin yapıldığı bölümlerden bahsetmiştik. Bu videoda ise insanda sindirim sistemi, sindirim sisteminin organları, sindirim kanalı, adaptasyonlar ve sindirimin düzenlenmesi, hormonlardan bahsedeceğiz. Şimdi videoya hemen kaldığımız yerden, kaldığımız slayttan devam edelim. Şekille başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, ÖABT daha önce sindirim sistemi ile alakalı bir şekil sormadı böyle organlarla alakalı ama A Y T'de sindirim sistemi konusuyla alakalı, insanda sindirim sistemi konusuyla alakalı şekil verip soru sorabiliyor ve aynısını ÖABT'de de sorabilir. Mantıklı bir soru çünkü. Bu şekilde organları veriyor arkadaşlar. Tabii isimlerini söylemiyor. Yani mesela numaralandırıyor. Şöyle bir diyor, iki diyor işte mesela. Şöyle. Şöyle üç diyor, dört diyor. Ondan sonra diyor ki işte aşağıdakilerden hangisi doğru yazılmıştır, yanlış yazılmıştır, yanlış ifade edilmiştir. İşte dört numara şunu yapar, üç numara şunu yapar, üç numarada bu gerçekleşir gibi. İşte o üç numaranın, dört numaranın ne olduğunu bilmek gerekiyor burada. En başta e, burada ne var? E, dil, ağız boşluğu, farinks, tükürük bezleri bunlar arkadaşlar. üç çift. Özefagus, yemek borusu, e, karaciğer sindirim sisteminde yardımcı organlardan. Safra kesesi şu yeşil olarak arkada bulunan. Mide, pankreas arkada bulunuyor şöyle tabancaya benzer gibi. İnce bağırsak ve kalın bağırsak, bunlar genellikle karıştırılabiliyor. Hani dikkat etmekte fayda var. Şu ortadaki olanlar ince bağırsak, şu kalın bağırsak arkadaşlar. Şekilleri böyle bilmekte fayda var. Şimdi sıra sıra devam edelim. Ağız boşluğuyla başlıyoruz. Ağız boşluğuna dişler var. Dişler besinleri daha küçük parçalara ayırarak mekanik sindirimde görev alıyorlar. Aynı zamanda besinin daha kolay yutulmasını sağlıyorlar. Tükürük bezlerinden tükürük salgılanıyor. Tükürüğün yapısı ana bileşeni mukustan oluşuyor. Yine yapısına baktığımız zaman su, tuz, ağızdan kopan epitel hücreleri veyahut da ağzımız kanadığı zaman içerisinde kan hücreleri de bulunabiliyor. Ve e, glikoproteinden oluşmuş bir karışım. E, tükürükte yine içerisine baktığımız zaman sindirim sistemi ile alakalı sindirim enzimi olan amilaz enzimi var. Nişastayı parçalayan bir enzimdir. Kimyasal sindirim ağızda bu şekilde başlıyor. E, onun dışında tükürükteki tampon bileşikler e, asidi nötralize ederek dişlerin çürümesini önlüyor. Besinlerle beraber ağza giren bakterilere karşı koruyan lizozim enzimi de tükürükte bulunuyor. Tükürükle alakalı ÖABT'de soru sorarlar mı pek bilmiyorum. A Y T soru bankalarında karşılaşacaksınız. Tükürükle alakalı sorular var. Yapısıyla alakalı ne bulunuyor, hangisi bulunuyor vesaire. Yani tükürükte hormon bulunmuyor mesela. Yani bunlara dikkat etmekte fayda var. Dile gelirsek dil de besinlerin lokma hale getirilmesinde ve aynı zamanda yutağa doğru iletilmesinde görev alıyor. Yutak dediğimiz kısım ise hem yemek borusu hem de soluk borusuna, nefes borusuna açılan yer. Burada arkadaşlar yemek yutağa geldiği zaman epiglottis dediğimiz gırtlak kapağı nefes borusunu, trakeyi kapatıyor ve bu şekilde yemek, besinler yemek borusuna iletiliyor. Yemek borusunun yapısı da düz kaslardan oluşuyor. Burada besinin iletilmesi peristalsis dediğimiz kasların kasılma hareketleriyle meydana geliyor. Tabii ki yemek borusu komple kasılmıyor arkadaşlar. Burası kasılıyorsa ön taraf gevşiyor ki bu şekilde besin iletiliyor. Onun dışında yemek borusunun en sonuna geldiğimiz zaman mide ile birleştiği kısımda sfinkter denilen kapakçıklar var. Bu kaslar var. Bu midenin ince bağırsağa bağlandığı kısımda var. Bu kapakçıkla karşılaşarak o kapakçıktan geçerek besin mideye ulaşmış oluyor arkadaşlar. Yemek borusunun yapısı ise üst kısmı çizgili kaslardan, alt kısmı düz kaslardan oluşuyor. Bu düz kasların kasılıp gevşemesine peristalsis diyoruz arkadaşlar. Bu peristaltik hareketlerle beraber besin mideye doğru iletiliyor. Mideye geldiği zaman sfinkter denilen bir kas kapakçık var. Hemen şöyle şurada gösterelim. Şu kısım mideye açılan bir kapakçık bu. Tabii ki bu peristaltik hareketler bunun gevşemesini sağlıyor ve açılmasını sağlıyor ve besin mideye bu şekilde geliyor. Bu sfinkterlerden, bu düz kastan oluşuyor aynı zamanda. Midenin son kısmında, ince bağırsakta olan kısmında var. Yine ince bağırsakla kalın bağırsak arasında yine anal sfinkter bir tane ayrıyetten de o da var. Dışkının dışarıya çıkmasında görev alan sfinkter kasları arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi e, midedeki sindirime. Mide ile alakalı dört beş tane soru çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Midedeki çıkan sorulara baktığımız zaman işte neyi sormuşlar? Mide yapısı ve işleviyle alakalı hangileri doğrudur sorusu çıktı. Midedeki şef hücrelerinin salgıları daha önce çıktı soru olarak. iki bin on üç yılında işte mide duvarının tahrip olmasını önleyen adaptasyon değildir sorusu vardı. Mide ile pankreasın e, karşılaştırma sorusu vardı. E, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi üç yılında soru çıkmıştı burayla alakalı en son. Tabii ki içindeki enzimler falan, onlarla alakalı proteinleri sindiren enzimlerle alakalı sorular çıktı ama direkt mide ile alakalı sorular bunlardı. O yüzden dikkat etmekte fayda var mideye arkadaşlar. Midenin iki ana görevi var. Birincisi e, yeme işleminden daha uzun sürmesi için besinleri depoluyor ve e, onları sıvı bir süspansiyon haline getiriyor. Bunu e, mide öz suyu salgılayarak yapıyor. Ve aynı zamanda midede mekanik sindirim de oluyor arkadaşlar. Çalkalama fiiliyle beraber midedeki düz kasların kasılıp gevşemesiyle besinler çalkalanıyor ve mekanik sindirim de gerçekleştiriliyor. Bu çalkalama eylemi sonucunda besinler ve o sıvının sal-, e, karışmasıyla oluşan yapıya biz e, kimus adı veriyoruz. Bu kimus daha sonra ince bağırsağa geçecek arkadaşlar. Şimdi kimyasal sindirime baktığımız zaman mide öz suyu yaklaşık pH'ı iki. Bu pH'ın düşük olması, asidik olması bakterileri öldürüyor ve proteinlerin yapısını bozuyor. Aynı zamanda besinlerin içeriğini dışarıya vuruyor. Mide öz suyu tarafından salgılanan hidroklorik asit tarafından asidik ortam oluşuyor. Ve aynı zamanda mide öz suyunda pepsin dediğimiz enzim var. Proteinleri parçalayan, daha küçük polipeptitlere parçalayan, peptit bağlarına kıran bir enzim, bir proteaz enzimi. Şimdi bu salgılar kimler tarafından salgılanıyor, hangi hücreler tarafından salgılanıyor onları söyleyelim. Parietal hücreler hidrojen ve klorür iyonlarını salgılıyor arkadaşlar. Ee, direkt mide kendisi asit salgılamıyor, yani hidroklorik asiti salgılamıyor. Mide boşluğunda hidrojen ve klorür iyonları birleşerek hidroklorik asit meydana geliyor. Bunu salgılayan e, hücreler parietal hücreler, P H şeklinde kodlayabilirsiniz. Diğer hücreler ise şef hücreleri. Şef hücreleri ise pepsinojen salgılıyorlar arkadaşlar. Bunu sordular iki bin yirmi bir yılında hangileri şef hücreleri tarafından salgılanır diye. Buradan salgılanan pepsinojen. Pepsinojen inaktif olarak salgılanıyor. Mide lümeninde bu hidroklorik asit tarafından, şöyle şu şekil üzerinde gösterelim. Hidroklorik asit tarafından pepsine çevriliyor. Bu pepsin de tekrar pepsinojenleri pepsine çeviriyor. Biz buna pozitif geri bildirim diyoruz aynı zamanda. Yine Yaşam Biyoloji Biyo-, Biyoloji Bilimi kitabında ise otokataliz ifadesi de geçiyor arkadaşlar. Burası şekilde göster-, gösterelim. Bir midenin iç kısmı. Ee, böyle kıvrımlı bir yapıya sahiptir midenin iç kısmı ve bu, e, gastrik çukurlar diye ifade ediliyor şuralara. Burada e, mukus hücreleri, şef hücreleri ve parietal hücreler var. Şef hücreleri dediğimiz gibi enzimi salgılıyor. Parietal hücreler ise hidrojen ve klorun salgılanmasını sağlıyor. Burada hidrojen, e, aktif taşımayla salgılanıyor. Klor difüzyonla gerçekleşiyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu olay? Tabii Yaşam Biyoloji Bilimi kitabında şu şekil var. E, daha ayrıntılı. Burada karbonik anhidraz enzimi karbondioksit ve suyu birleştirerek, e, bikarbonat ve hidrojen iyonlarının oluşmasını sağlıyor. Bu bikarbonat antiport sistemiyle, e, kana salgılanıyor. Klor içeriye giriyor. Daha sonra buradaki hidrojen iyonları aktif taşımayla gastrik lümene, yani mide lümenine aktif taşımayla taşınıyor. Aynı zamanda hidrojen taşınırken potasyum içeriye giriş yapıyor. Potasyum ve klor, e, tekrar parietal hücrelerden lümene doğru, e, difüzyon oluyorlar ama tekrar içeriye alması, bu da sürekli olarak, e, yani potasyumun tekrar dışarıya çıkması sürekli olarak hidrojen iyonlarının, e, aktif taşımayla lümene taşınmasını sağlayan bir olay arkadaşlar. Midedeki sindirim bu şekilde, kimyasal sindirim. Mide dinamiklerine baktığımız zaman burada işte mide kaslarının, e, kasılması ve gevşemesi, işte çalkalama işlemi, mekanik sindirim olayını yapıyor. Yine sfinkterler kimusun, e, yemek borusuna girmesini önlüyor demiştik. E, özellikle alt özefagus sfinkteri ve aynı zamanda ince bağırsağa girişini düzenliyor. E, pilorik sfinkter yapıyor bunu. Midenin üst kısmındaki sfinkter kimusun yemek borusunun altına geri hareketine izin verirse mide ekşimesi, reflü dediğimiz olay meydana geliyor. Yaşam kitabında burayla alakalı ekstra olarak ülsere de değinmiş arkadaşlar. Ülserin işte midedeki asitin, asitten dolayı değil de midedeki bir bakteri tarafından meydana geldiğini bulunmasından bahsetmiş. E, işte onu bulan bilim adamlarının Nobel aldığını vesaire söylüyor. Çünkü ilk başlarda hatta onlarla alay konusu bile edilmiş, yani mide asidi tarafından meydana geldiği düşünüldüğü için. Ondan dolayı da hatta böyle mide asidini azaltacak ilaçlar bayağı üretilmiş. Fakat bu buluştan sonra antibiyotikle ülserin tedavi edildiğinden bahsediyor. Tabii bu kısım biraz daha genel kültür kısmı. Gelelim ince bağırsağa. İnce bağırsak sindirim kanalının en uzun bölmesi. Yaklaşık altı metre uzunluğunda ve iç kıvrımlarıyla beraber yüksek bir yüzey alanına sahip ve en fazla sindirimin gerçekleştiği, emilimin en fazla yoğun olduğu kısım ince bağırsak. İnce bağırsak üç kısımdan oluşuyor. İlk kısmı on iki parmak bağırsağı duodenum kısmı, sindirimin en fazla gerçekleştiği yer. Ondan sonraki kısım jejunum ve ileum, emilimin en fazla olduğu kısımlar. Şimdi ince bağırsağa gelen kimus burada pankreas, karaciğer, safra kesesi ve ince bağırsağın kendi salgılarıyla karışıyor ve bu şekilde kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Şimdi sıra sıra baktığımız zaman ağızda başlıyordu sindirim. Ağızda karbonhidratların sindirimiyle beraber midede de proteinlerin sindirimi gerçekleşiyor. Orada başlıyor proteinlerin. Karbonhidratların sindirimi midede gerçekleşmiyor. Orada asidik bir ortam olduğundan dolayı enzimler orada çalışmıyor. Fakat az bir şey de olsa yine tabii ki bu bilgi e, Campbell'da ve e, şeyde geçmiyor yaşamda. Gastrik e, lipaz var. Yani az bir şey de olsa e, midede yağların sindirimi var. Kimyasal sindirimin gerçekleşmesi pankreas, karaciğer ve ince bağırsağın kendi enzimleri tarafından gerçekleşiyor. Kimus ince bağırsağa geldiği zaman pankreasın uyarılmasını sağlayan sekretin hormonunu salgılanmasını sağlıyor ince bağırsaktan. Bu sekretin hormonu da pankreastan bikarbonat iyonlarının salgılanmasını sağlıyor. Önemli bu. Bikarbonat iyonları da asidik kimusu nötralize ediyorlar ortamı ve ince bağırsakta sindirimin gerçekleşebilmesi için ortam yapıyor. Onun dışında karaciğer safra üretiyor. Safra yağların sindiriminde önemli. Yağların sindirimi zor çünkü suda çözünmedikleri için enzimler etkili bir şekilde onlara saldıramıyorlar. Kürecik, büyük kürecikler oluşturuyorlar yağ damlacığı. Safra ise bu yağ kesecikleri bir nevi mekanik sindirim de diyoruz aynı zamanda biz buna. Daha küçük parçacıklara ayırıyor ve enzimler daha kolay bir şekilde yağları sindiriyor. Enzimlerden kasıt burada lipaz enzimi. Lipaz enzimi de yine pankreas tarafından salgılanıyor arkadaşlar. Pankreas tabii ki aynı zamanda bir karma bezdir. İnsülin ve glukagon hormonlarını salgılıyor. Tabii onun diğer ilerleyen kısımlarda bahsedeceğiz ve asıl konusu pankreasın bikarbonat ve sindirim enzimlerinin salgılaması. Şöyle tabloyu gösterelim. Tablo önemli. Daha önce ÖABT'de soru olarak çıktı. Ee, soru olarak çıkan yer şurası, proteinlerin sindirimi. Ee, enzimler verilmedi. Enzim bir, iki, üç, dört diye buralara yazıldı. Onlarla alakalı bir soru sorulmuştu. Bu tabloyu bilelim. Şimdi karbonatların sindirimine baktığımız zaman ağızda başlamıştı. Tükürük amilazı tarafından. Midede yok. İnce bağırsakta pankreastan gelen amilaz. Pankreasta da amilaz enzimi var. Yine ince bağırsağın kendi enzimleri disakkaridazlar. Onlar neler? Maltaz, laktaz, sükraz. Tabii bunlar e, yaşam kitabından alınmış tablo şu sağ taraftaki. Proteinlere baktığımız zaman proteinlerin sindirimi midede başlıyor. E, Pepsin enzimiyle beraber daha küçük polipeptitlere. Yine ince bağırsak pankreasın salgılamış olduğu enzimler tripsinojen ve kimotripsinojen enzimleri. Aynı zamanda yine pankreatik karboksipeptidaz da yine pankreasın enzimi. Bunlar proteinleri daha küçük peptitlere ayırıyorlar. İnce bağırsağın kendi enzimleri var. Karboksipeptidaz, aminopeptidaz ve dipeptidazlar. Nükleik asit sindirimlerine baktığımız zaman bunlar da yine ince bağırsakta başlıyor sindirimi. D N A ve R N A'nın pankreatik nükleaz tarafından sindirilmesi. Onun dışında nükleotidazlar var. Bunlar da tabii ince bağırsağın kendi enzimleri. Yağların sindirimine bakarsak pankreatik lipaz tarafından, yani pankreasda bulunan lipaz tarafından ince bağırsakta ne yapılıyor? Sindirimi gerçekleştiriyor. Şimdi kitapta tabii ki böyle veriyor ama yine ek bilgi olarak söyleyelim. Gastrik lipaz da var. Yani midede de bulunuyor. Çok az miktarda midede de yağların sindirimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, e, kimyasal sindirim enzimler bu şekilde ince bağırsakta. Dikkat etmekte fayda var buradaki enzimlere. Nereden salgılanıyor?
ve ne işe yarıyorlar? Önemli. Özellikle lipaza dikkat edelim. Lipazla alakalı herhangi bir soru çıkmadı sindirim sisteminde. Nerede üretildiği ile alakalı. Karaciğer çok soruluyor. Karaciğere çok tabii ki böyle e, madde madde vermemiş ama ben ayrı bir slaytta bunu madde madde haline getirdim. Sorulardan da bakarak. Kitapta da tabii ki bu bilgiler var ama parça parça ve aynı zamanda yaşam kitabında daha böyle ayrıntılı vermiş karaciğeri. Karaciğerin e, görevleri, işlevleri çıktığı için ayrı olarak bunu burada bahsedeceğim. Yoksa e, Campbell'ın konseptinde böyle bir başlık yok. Karaciğer sindirimdeki görevi demiştik ki safra üretiyor. Safra da yağların sindiriminde görev alıyor. Onun dışında işlevini kaybetmiş alyuvarların parçalanması. Tabii ki bu alyuvarların parçalanması aynı zamanda şurada da son cümlede yazdık. Safra üretiminde tabii ki bağlantılı. Bu safradaki safra ile beraber safradaki pigmentlerle birleşerek dışkıyla dışarıya atılıyor bu e, işlevini kaybetmiş alyuvarlar. Onun dışında amino asitlerden plazma proteinin sentezlenmesi, işte glikojen üretilmesi, glikojen veya yağ üretilmesi, onun dışında amino asitler gibi piruvat, laktat gibi moleküllerden glikozun üretilmesi, lipoprotein gerçekleştirilmesi, üretilmesi yani. E, amino asitlerin deaminasyonu, işte üre üretilmesi, proteinlerden ve karbonatlardan yağ sentezlenmesi, glikojenin depolanması veyahut da glikojenin parçalanması, üre sentezi gibi ve bazı vitaminlerin depolanması. Tabii bazı vitaminlerin depolanması burada çok bahsetmiyor onu. Yine sorulardan aldığım e, madde olarak geçirdim buraya. Yoksa Campbell'da ve yaşamda sindirim sistemi kısmında bunu görmedim. Belki vardır, bilmiyorum. Şimdi şu sağ tarafta hangi maddeler hangi maddelere dönüştürülebilir karaciğerde? Bunu iki bin on üçte miydi yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı sormuşlardı. E, bu çevrimler var. Yani glikozdan yağ asidi üretimi, glikojenden glikoz, laktik asitten glikoz ve karbonhidrattan amino asit üretimi var. Fakat yağ asidinden glikoz üretimi yok. Çünkü yağ asidi biliyorsunuz bes-, e, hücresel solunumda beta oksidasyonla asetil koenzime çevrilerek o şekilde hücresel solunuma katılır ama asetil koenzim piruvata geri dönüşemiyor. Bu piruvat dehidrogenaz reaksiyonu geri dönüşsüz olduğu için. Fakat bu olay bitkiler ve bazı mikroorganizmalar için geçerli değil. Onlar da glioksilat döngüsü denilen döngüyle dönüştürülebiliyor. Bu karaciğerde, insanlarda gerçekleşmeyen bir olay arkadaşlar. Tabii ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Karaciğer önemli. beş, dört beş tane soru var karaciğerle alakalı. Sindirim bittikten sonra emilim başlıyor. Emilimin de demiştik, e, çoğunluğu jejunum ve ileum kısmında oluyordu. İnce bağırsağın iç kısmı villus ve mikrovilluslar nedeniyle çok büyük bir yüzey alanına sahip. Buraya baktığımız zaman şu bir tane çıkıntı, parmak gibi çıkıntı olanlara biz villus diyoruz. Onların üzerindeki daha küçük mikroskopik olanlara da mikrovillus diyoruz. Bunlar bağırsağın emilim yüzeyini arttıran adaptasyonlardır. Fırçaya benzettiği için fırçamsı kenar olarak da ifade ediliyor. Şimdi burası bağırsak lümeni. Bağırsak lümeninden epitel hücrelerine besinler pasif veya aktif olarak taşınıyorlar. Mesela su ozmozla burada taşınıyor. Onun dışında fruktoz kolaylaştırılmış difüzyonla taşınıyor. Yine sodyum, kalsiyum, demir gibi iyonlar aktif taşımayla, amino asitler, vitaminler, çoğu glikoz yine aktif taşımayla taşınıyor. Daha önce bununla alakalı bir soru çıkmıştı. Grafik sorusu vermişlerdi. Tabii grafiğe göre yapıldığı için yorum sorusu olarak görebiliriz bilgi sorusundan ziyade. Bunları bilmekte de fayda var. Özellikle suyun aktif olarak taşınmadığını bilelim. Ozmozla geri emildiğini bilelim arkadaşlar. Emildikten sonra epitel hücrelerinden kılcal kan damarlarına geçip kılcal kan damarlarından hepatik portal ven damarı vasıtasıyla karaciğere geliyorlar. Ee, öğrencilere anlatırken ne diyoruz? Ka- kapı toplar damarı diye ifade ediyoruz. Karaciğere gelmeleri bir bakımdan e, işte burada birçok zararlı maddeler detoksifiye edilebiliyor veyahut da birçok e, besin e, burada birbirine dönüştürülebiliyor. Organik moleküller burada birbirlerine dönüştürülebiliyorlar. Yağ asitlerinin taşınması amino asitlerden diğerlerinden daha farklı. İşte suda çözünen vitaminlerden daha farklı. Bunlar direkt kana karışmıyorlar arkadaşlar. Lenflerle taşınıyor. Şimdi burada şekil üzerinde göstereyim. Şu bizim yağ damlacığımız. Bu safra tuzlarıyla birleşerek mekanik sindirimi gerçekleşerek burada trigliseritler lipaz enzimi yardımıyla yağ asitleri ve monogliseritlere kadar parçalanıyor. Şimdi yağ asitleri ve monogliseritler de burada epitel hücrelerine zaten bunlar yağda çözünür olduğu için direkt difüzyonla geçerek epitel hücresi içerisinde tekrar trigliseritleri oluşturuyorlar ve sonra fosfolipitler, kolesterol ve proteinlerle kaplanarak şilomikron dediğimiz bir yapıyı oluşturuyor. Ve bu şilomikronlar lakteal dediğimiz lenf damarlarıyla dolaşıma katılıyorlar. Direkt kan dolaşımına, kılcal kan damarlarına taşınmıyor arkadaşlar. Yağların sindirimi, emilimi de bu şekilde oluyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Sindirim kanalı kalın bağırsakla sona eriyor arkadaşlar. Şimdi şekil üzerinde gösterelim. Şu ince bağırsağın birleştiği, kalın bağırsakla birleştiği yer burası. T şeklinde ifade edilmiş kitapta. Bu T şeklinin bir kolu kolon, anüsle bitiyor yaklaşık bir buçuk metre. Diğer kolu çekum olarak ifade ediliyor. Çekum insanlarda daha küçük, özellikle otçul memelilerde fermantasyon açısından önemli. İnsanlarda ise mikroorganizmalar açısından rezervuar görevi gören parmaksı bir çıkıntıya sahip. Ona biz apandis diyoruz. Bu kolon kısmı su emiliminin e, tamamlandığı yer, ince bağırsakta başlayıp burada e, kalın bağırsakta devam ediyor ve burada bitiyor suyun emilimi. Onun dışında burada bazı mikroorganizmalar var. B, K vitaminlerini üreten mikroorganizmalar. Onların emilimi de yine kalın bağırsakta kolon kısmında gerçekleşiyor. Ve dışkı burada peristaltik hareketlerle rektuma kadar geliyor. Rektum dediğimiz kısımda burada anüs yoluyla atılana kadar burada depolanıyor. Rektum ve anüs arasında iki tane sfinkter var. Bunlar bağırsak hareketlerini kontrol ediyorlar. Bunlar bir öğünde işte besin yediğimiz zaman kolondaki peristaltik hareketleri arttırarak dışkının dışarıya atılmasını sağlıyor. Bu iki sfinkter kastan bir tanesi yani içteki istemsiz olarak çalışıyor. Dıştaki ise isteğe bağlı olarak çalışıyor. Evet, bu videoda e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Konunun son kısmını diğer videoda anlatacağım. E, omurgalı sistemlerindeki, sindirim sistemlerindeki adaptasyonlar var. Onlardan bahsedeceğiz. E, yine sindirim düzenlenmesi var. Bazı hastalıklar var. Onlardan bahsedip e, sindirim sistemini tamamen bitirmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim. İyi günler dilerim.